Bu sana emanet. Bu sana emanet.
İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Haftanın başı. Evet, e, sonunda Sen Çal Kapımı dizisinin e, teaser'ın yayınlanacağı e, söylendi. Çekimler yakında başlıyor ve böyle işte Hande Erçel'den kalbim sana emanet e, diyerekten mesajla başladılar. Hande Erçel'in böyle güzel tabii videoları vardı storylerde, e, paylaşıyordu ve e, en sonunda da e, teaser'da e, yayınlanacağı söylendi. Yakında e, fragman da yayınlanır. E, tabii önce çekimlerin başlaması gerekiyor. Başlayacak yakında. Çok yakında Sen Çal Kapımı dizisi çekimlere başlayacak sonun. Evet izleyenler. E, pek çok haberler işte yaptık. E, onlar tatildeyken Maldivlere gittiler, tatil yaptılar. Orada HanKer olayını cümle aleme ilan ettiler. El ele tutuşup e, görüntüler verdiler. Birlikte olduklarına dair görüntüler verdiler. Sevgili olduklarına dair görüntüler verdiler. Ve bu şekilde de artık el ele tutuşup ben biz varız, aşk, aşkımız var diyerekten mesaj verdiler. En sonunda da artık Hanker'in varlığını herkes kabul etti. Ama yine kabul etmeyenler var tabii. İlla ki ağızlarından duymak istiyorlar. Ya da işte belki herhalde evlenince anlayacaklar. <laughs> Efendim, e, bugünkü videomu aslında tabii ki on, e, Hanker'e ayırıyoruz yine. Ama e, en önemlisi öncelikli olarak Kerem Bürsin'le ilgili e, bir video çekeceğimi söylemiştim. E, neden Kerem Bürsin'le ilgili? Çünkü e, pek çok e, haberler yapıldı. İşte Kerem Bürsin Maldivler'den geldikten sonra işte kayıplara karıştığı için, yani sesini çıkartmadığı için, sosyal medyadan hiçbir şekilde paylaşımda bulunmadığı için e, pek çok haber yapıldı. Kimisi dedi ki işte Amerika'ya gitti tek başına. Kimisi dedi ki işte Hande Erçel'le kavga ettiler. İşte yok, kimisi başka şeyler söyledi. Ama e, en doğru, en e, gerçek bilgileri edinmek için ben de çaba sarf ettim ve e, bazı videolar paylaşmıştım daha önce biliyorsunuz. Nedir onlar? Aslında Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in e, Maldivler'deyken e, Amerika'ya gideceklerine dair ve onların biletlerini aldıklarına dair bilgiler zaten gelmişti bana.
Evet, e, Maldivler'de zaten e, Kerem Bürsin e, Hande Erçel'e evlenme teklif ettiğine dair haberler de gelmişti bana. Ve dolayısıyla bunun akabinde e, annesiyle bir de gidip, yani Kerem Bürsin'in annesine gidip Amerika'da e, bu güzel haberleri, bu güzel e, kararı paylaşacaklardı annesiyle. İşte onun, onun e, sevincini yaşayacaklardı birlikte. Hem de anneler gününe denk getireceklerdi. Ya, ama olmadı. Neden olmadı? Çünkü e, dizi çekimleri başlayacak. E, çok e, kararı aldı yapımcı. E, Mayıs ayının işte yirmisinde gibi e, o, o civarda e, alacak. Hatta belki daha da önce olabilir çekimler. E, çünkü senaryo e, yazım çalışmaları hızlı devam ediyor. Hatta bazı e, e, bölümlerde e, okumaya göndermişler oyunculara. Yeni oyuncular katılacak e, diziye de. Dolayısıyla e, bununla ilgili kararlarını, Amerika'ya gidiş kararlarını değiştirmek zorunda kaldılar ikili. Zaten e, burada Hande Erçel'in e, işleri vardı, çekimleri vardı, reklam çekimleri vardı, dergi çekimleri vardı. Kerem Bürsin de aynı şekilde e, çekimi vardı. Dolayısıyla e, bunu ertelemek zorunda kaldılar. Ama e, Kerem Bürsin'i yine de e, yararlanamadı izleyenler. Neden yararlanamadı? İşte niye kayıp, niye ses vermiyor, niçin sosyal medyada paylaşımda bulunmuyor? İşte yok o Amerika tek başına gitti, Hande'yi bıraktı gibilerinden e, böyle haberler, mesajlar e, dolaştı sağda solda bizim e, sosyal medyada. Ve e, dolayısıyla e, bir sürü şeyler söyle, söylentiler yine atıldı. Ben her zaman diyorum, bizim e, insanımız, bizim Türkiye'de insanımız sosyal medyayı kullanmasını maalesef bilmiyor. Sosyal medyayı e, kendi çıkarları için ya da işte böyle saldırı amaçlı ya da işte böyle e, kendi hayatlarında e, yaşadıkları mutsuzlukları herkese yaymak için kullanan bir e, toplum e, var maalesef izleyenler. Bunu e, istisnaları e, ben katmıyorum ama e, büyük bir çoğunluk öyle ne yazık ki. Dolayısıyla e, Kerem Bürsin'le ilgili yine bir sürü e, abuk sabuk haberler atıldı ortaya. Bir tek Kerem Bürsin'le ilgili de atılmıyor aslında. E, ünlülerin bu e, tamamen e, bu ülkede yaşadıkları bir problem. Bütün ünlülerin. Hande Erçel de buna dahil. Dolayısıyla e, yine e, böyle sosyal medyada e, bir sürü bombardıman yapıldı. Kerem Bürsin ne yaptı peki? En sonunda bir İtalyan hayranının güzel, üsluplu bir sorusuna yine cevap verdi İngilizce olarak. Ne dedi? Ben dedi e, detoks yapıyorum. Sosyal medya detoksu yapıyorum. O yüzden dedi uzak kalıyorum bir süre dedi. Evet. Çünkü e, bunu yapmak zorunda hissetti kendisini.
E, devamlı böyle e, sosyal medyada e, işte e, eleştiriler, yazılar yazıldı. Kerem Bürsin e, iyi, tüm iyi niyetiyle maske takmanın e, ne kadar e, aslında gerekli olduğunu bu salgında e, dizi setindeki e, yaşanan olaylardan ötürü dile getirdi. Ve bunu getirirken linç uğradı, linçe uğradı İngilizlerden ülkemizde. Resmen linçe uğradı. Yani e, gündeme oturttular. Baş, e, böyle e, sanki fırsat kollayanlar tarafından e, ezilmek için, e, saldırıya uğramak için böyle e, linç kampanyası başlatıldı Kerem Bürsin hakkında. E, şimdi düşünün, e, bundan ağzı yanan Kerem Bürsin doğal olarak da e, sosyal medya detoksu yapıyorum demesi çok doğal. Hiç kimse bir sosyal medyayı e, da bir paylaşımda bulunmadı günlerce ve e, bunun da e, hiçbir şekilde e, belki takip de etmiyordu, bilmiyoruz. E, ama kafasını dinlendirdi, rahatladı. E, en azından sevdiği insanla birlikte, evet Hande Erçel'le birlikteydi. Ve onunla birlikte güzel böyle e, kafasını dinleyerek birlikte e, vakit geçirdiler. E ama buna yaranamadı. Neymiş efendim? E, işte niçin e, yabancılara cevap veriyormuş da Türk hayranlarına cevap vermiyormuş diye başkaları bu sefer eleştirmeye başladı. <laughs> Hande Erçel de Kerem Bürsin Maldivler'de kadar güzel fotoğraf değil mi? Evet. Kerem Bürsin bu sefer de niçin efendim e, Türk hayranlarına cevap vermiyor, o kadar işte sorularına cevap vermiyor da yabancı hayranlarına cevap veriyor diyerekten eleştirildi. Yerden yere vuranlar oldu hatta. Efendim niye versinler size cevap? Niye? Niye? Yani e, işte bakın görüyorsunuz değil mi? Yani e, Kerem Bürsin e, bağ, aslında bir, bir de Kerem Bürsin'i söylemiyorum. E, haklı. Neden haklı? Çünkü sosyal medyayı e, kullanmasını bilmeyen bir e, toplumuz. Çok kötü kullanıyoruz. İnsanlara saldırı, eleştiri ve e, ne yazık ki e, bu e, genci yaşlısı fark etmiyor. Her şekilde e, de bu şekilde e, insan e, ünlü simalara bir şekilde dikkatini çekmek ya da işte bir şekilde saldırmak, eleştirmek, e, böyle hani kendilerine artık kendilerine de ta, e, dikkat çekmek için böyle bir şeyler yapıyorlar izleyenler. Ve ne oluyor? O zaman işte Kerem Bürsin gibi e, ünlüler uzaklaşmaya başlıyor. Cevap vermemek, e, vermek içlerinden gelmiyor.
E, sosyal medyada bir şey paylaşmak çok fazla istemiyorlar o zaman. E, yine uzak kalmak istiyorlar. Dolayısıyla da e, diyorlar ki ondan sonra aa, hayranları diyor ki biz sizi oraya getirdik. E, e, siz bizimle niye iyi de yani siz tamam seviyorsunuz ediyorsunuz ama onlar şu, e, çaba, e, çaba sarf ediyorlar. E, emek onlar da emek harcıyor. Onların emek harcaması onların insan olmadığı anlamına mı geliyor izleyenler? İnsan, onlar da bir insan. Onlar da bir e, kalpleri var, duyguları var. E, sevgi sevgi duy, duyan bir e, kişilikleri var. Ama siz e, hiçbir robotmuş gibi biz e, seni oraya getirdik, biz ne, ne dersek onu yapacaksın. E, e, bizim söylediğimiz her şeyi de e, şey yapacaksın, sineye çekeceksin. Var mı öyle bir şey? Öyle bir şey olabilir mi? Dünyanın hiçbir yerinde öyle bir şey olamaz. Zaten e, ben o yüzden mesela hani yabancılar niye cevaplıyor diyorsunuz. Yabancı insanların e, sorularını, onların cevaplarını bir e, kontrol edin bence. Nasıl, hangi üslupla, hangi e, karakterle, hangi şekilde yazıyorlar, cevap veriyorlar, işte soru soruyorlar. Bir bakın bence yani. Tabii ki onlarda da var. Onlarda yok değil. Onlarda da var böyle garip kişilikler ama bakın büyük bir çoğunluğu saygı çerçevesinde böyle güzel şekilde yapıyor bu işleri. Soruları soruyor. Yani e, ondan sonra Kerem Bürsin bize niye cevap vermiyor? Vermez. Ya da işte bir başkası kale almaz. Niye alsın? Bu şekilde olursa olmaz izleyenler. İşte bütün mesele de bu. Hep e, Kerem Bürsin annesiyle bu arada görüşmüş. Onu da ekleyeyim. Anneler Günü dolayısıyla Anneler Günü'nü kutlamış. Hande Erçel de yanındaymış Kerem Bürsin'in. O da aynı şekilde Kerem Bürsin'in annesiyle konuşmuş ve Anneler Günü'nü kutlamış izleyenler. Bunu da e, anekdot olarak vereyim size. E, dikkat çekici bir ayrıntı olarak. İzleyenler, e, Kerem Bürsin çok duygusal bir insan olduğunu ben biliyorum. E, Hande Erçel de tabii öyle. E, ve bu yaşanan e, olaylar aslında işte bazen insanları e, farklı yollara sevk ediyor. Artık bundan sonra sosyal medyada e, Kerem Bürsin'i tabii ki göreceğiz ama e, çok daha dikkatli olacağı şekilde göreceğiz. Yani e, dizi, tabii dizi başlayacak yakında. Yine onunla ilgili yine paylaşımlarda bulunacaktır. E, Hande Erçel'le ilgili de tabii ki yine paylaşımlarda bulunacaktır. Ama dediğim gibi çok dikkat ederek yapacak artık bundan sonra. Çünkü gerçekten çok kırıldı, çok e, üzüldüğü anlar oldu Kerem Bürsin'in. Bir de Kerem Bürsin değil. Yani e, Hande Erçel olsun, işte diğer bütün sanatçılar aynı şekilde e, ülkemizde sosyal medya e, terörü diyorum ben buna, e, maruz kalıyorlar. Dolayısıyla e, Artık ya bizim insanımız e, biraz daha böyle dikkatli olacak, akıllı olacak ya da işte bu şekilde e, katlanmak zorunda kalacaklar. Aa, niye bize bir şey söylemiyorlar, niçin bize bizimle bir şey paylaşmıyorlar demek zorunda kalacaklar. O yüzden de hiç serzenişte bulunmayın. Tabii ki e, bu maalesef iyi niyetli olanlara da e, iş e, maalesef kötü yansıyor. Neden? Çünkü onlar iyi niyetli her zaman e, yaklaşıyorlar, güzel sorular soruyorlar. Ama bir sürü e, kötü niyetli olunca onlarınki de maalesef kale alınmamış oluyor. İşte herkes önce insanlar kendisine batıracak iğneyi, değil mi? İşte e, Kerem Bürsin'le ilgili böyle bir, bir şey e, paylaşmak istedim. Dizi yakında başlıyor. Sen Çal Kapımı sonunda başlıyor. Çekimler başlıyor öncelikli olarak. Haziran ayında da e, dizinin ikinci sezonu başlayacak. Ve e, merakla bekliyoruz. Tabii ki rakipleri de e, geliyor e, yaz sezonunda. Rakip diziler de gelecek ama tabii ki e, Sen Çal Kapımı'nın ayrı bir yeri var. Çünkü orada Kerem Bürsin ve Hande Erçel ikilisi var. Onların onların aşkı var. Onların birlikteliği olmaz konusu var. Tüm dünyada da bu kabul edilmiş. O yüzden de e, bence bu tür, bu klasmanda rakipsiz olarak görüyorum ben Sen Çal Kapımı dizisini. Efendim bizi izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum. Ee, daha çok güzel haberlerle ve videolarla karşınızda olacağım.